Bismillahirrahmanirrahim. Kızım bu ne?
Hii, cadı gibi.
Anne, bugün kuaförde kına öncesi herkes yaptırıyordu. Ben de yaptırayım dedim. Heves ettim. Çok güzel olmamış mı?
Nilay heves ede ede buna mı heves ettin?
Abla, türbe yeşili ayrıca.
Fosforlu.
Kızım çok uzun bu tırnaklar. Pislik olur. Vallahi Abdullah baban görmesin. Abdest de tutmaz bununla.
E, o zaman hemen asetonla çıkarırım o görmeden.
O tırnaklar protez. Kalıcı tırnak yani. Çıkmaz öyle asetonla falan.
Ne?
Nasıl çıkmıyor?
Çıkmıyor annem, biliyorum. Bir aleti var bunun, törpü gibi. Öyle kazıya kazıya çıkarıyorlar.
Ay Allah'ım, ne yapacağım ben ya? O yüzden demek bu kadar uzun sürdü.
Namaz da kılamazsın, hak getire.
Abdestini de tutmaz. O tırnaklar su